Bizim eline, Sağ Allah senin gibi insanları sonsuz çoğaltsın. Amin. İşin gücü razı gelsin. Sağ, olayım, Sağ olasın, be. var olasın. Torbası da Senin bulduğun yerdeki, çevredeki esnaflara haber verdik. Evet. Anonslar ettirdik. Evet. Ee, simit satarken bir poşet görmüştüm, şüphelendim. Açtım kontrol ettim. Altın çıktı içinden. Onu da direkt otomatik olarak hemen tut, Emniyete getirdim. Belediyeye bilgi verdim. Jandarmaya, İsmet. camilere, İsmet Bey. muhtarlara, gereken yerlere tüm müracaatları verdim. Bilgileri verdim. Kendinize sağlık. Sağ, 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 sağ olun hacı. Ol. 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 Kendinize iyi bakın. Eşim hastalandı. Hastaneden getirdik onu kullanmak için. E, üzerimdeydi. E, düşmüş, nasıl düştüğünü ben de fark etmedim. E, arkadaşım Hacı Bulmuş, simitçi. simitçi. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Neye -Gel şey Evet. ihtiyacı aldım. Eczaneden de ihtiyacı aldım.